Uzaylı avcılar en yakın yıldız sisteminden gelen gizemli sinyali tespit ediyor. The Guardian'ın bildirdiğine göre, uzaylı medeniyetlerden radyo sinyalleri arayan gökbilimciler, Güneş'e en yakın yıldız sistemi olan Proxima Centauri'nin yönünden ilginç bir sinyal tespit ettiler. The Guardian'a göre, araştırmacılar hala keşif hakkında bir makale hazırlıyor ve veriler halka açıklanmadı. Ancak sinyalin, Nisan ve Mayıs 2019'da Avustralya'daki Parkes teleskopunda tespit edilen 980 MHz'lik dar bir radyo dalgası ışını olduğu bildiriliyor. Parkes teleskopu, Güneş sisteminin ötesindeki teknolojik kaynaklardan gelen radyo sinyallerini aramak için 100 milyon dolarlık Çığır Açan Dinleme projesinin bir parçasıdır. 980 MHz sinyali bir kez belirdi ve bir daha asla tespit edilmedi. Bu frekans önemlidir, çünkü Scientific American'ın da işaret ettiği gibi, bu radyo dalgaları bandında tipik olarak insan yapımı araçlardan ve uydulardan gelen sinyaller eksiktir. Çığır açan dinleme, her zaman olağandışı radyo sinyallerini algılar, dünyevi kaynaklar, Güneşin doğal radyo çıkışı ve Güneş sisteminin dışındaki doğal kaynaklar arasında, etrafta sıçrayan çok sayıda radyo dalgası vardır. Ancak bu sinyal, Dünya'dan sadece 4,2 ışık yılı uzaklıkta, doğrudan Proxima Centauri sisteminden gelmiş gibi görünüyor. Daha da kışkırtıcı, bildirildiğine göre sinyal gözlemlenirken, bir gezegenin hareketinin neden olduğu kaymaya benzeyen bir şekilde hafifçe değişti. Proxima Centauri, Dünya'dan 17 daha büyük bilinen bir kayalık dünyaya ve bilinen bir gaz devine sahiptir. The Guardian, 1977'de tespit edilen ve aynı zamanda bir tekno imzayı andıran ünlü bir radyo sinyali olan Wow Signal'den bu yana bir uzaylı iletişimi için ilk ciddi aday bu sinyaldeki verilere görünür erişimi olan isimsiz bir kaynaktan alıntı yaptı.
Ancak Guardian, bu sinyalin muhtemelen sıradan bir kökene sahip olabileceği konusunda uyardı. Bu türden daha sıradan kaynaklar, bir kuyruklu yıldız veya onun hidrojen bulutu içerir ve bu da vay. Sinyal. Breakthrough Listen sinyalinin analizini yöneten Penn State Üniversitesi'nden Sophia Sheikh, bu konudaki heyecanını dile getirdi. Bu, Breakthrough Listen projesinde bulduğumuz en heyecan verici sinyal. Çünkü henüz bir sinyal atlamadık. Sheikh Scientific American'a verdiği demeçte, sinyalin artık çığır açan dinleme adayı bir veya BLC1 olarak anıldığını sözlerine ekledi. Uzaylı iletişimlerini araştırmanın doğasında var olan bir zorluk, hiç kimsenin uzaylıların nasıl iletişim kurabileceğini bilmemesidir ve hiç kimse evrendeki tüm potansiyel doğal radyo dalgaları kaynaklarını bilmemektedir. Dolayısıyla, makul derecede teknolojik görünen ve kolay doğal açıklamalarla gelmeyen sinyaller geldiğinde, uzaylılara atlamak cazip geliyor. Şimdiye kadar, bu sinyalle ilgili hiçbir veri halka açık değil ve büyük olasılıkla halka açık olduğunda bile kesin cevaplar olmayacak.